Havanın bütün bütün karardığı, tek bir ışık şulesinin kalmadığı, her şeyin renk attığı, en canlı şeylerin bile partallaştığı, kaltırıp bir kenara atılabilecek duruma geldiği dönemde bile elden geldiğince şöyle işin bir açığıyla, bir menfeziyle yine güzel görmeye çalışmak lazım. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır diyor. Günümüz açısından meseleye bakacak olursak, rahatsızlık verici şeyler vardır. Fakat bunlar hiçbir zaman eksik olmamıştır ki. Her insanın her şeyi kötü demek değildir. Hazreti Pir'in dediğine göre her kafirin her sıfatı kafir değildir. Nitekim her müminin her sıfatı mümin olmadığı gibi. Bazı müminlerde kafir sıfatı bulunur. Mesela yalan bir küfür sıfatıdır. Bir insan yalan söylüyorsa, yalan yazıyorsa, evet, burada da aklıma bir şey geldi. Paylaşmak istiyorum. Şimdi çok kullanılan bir tabir. Bir basit yalan vardır. Basit yalan. Yalan söyler. Onun kendi tarifi içinde manası şudur. Bir insan bir şeyin doğrusunu bildiği halde hilaf-ı vaki beyanda bulunur. Mesela şu karşımdaki yazı nasıl olsa bir gün güneş doğacak. Işık gelip karanlığı boğacak. Küme küme veya dağ, dere, ova, oba her tarafa yeniden nurlar yağacak. Işık gelip karanlığı boğacak. Şimdi bu o levhada görülen şey doğru. Hayır, bu yazısıyla da yanlış, muhtevasıyla da yanlış, deseniyle de yanlış, yazı çeşidiyle de yanlış. Bu bir yalan. Hazreti Pir bu yalana lafzı kafir diyor. Yalan lafzı kafir. Fakat terminolojiye koyun bunu. Bu basit bir yalan. Yani mürekkep değil, katlanmış yalan değil, basit bir yalan. Ama yine de kafir lafzı ve münafık sıfatı. Bir kere söyleyince insan bunu münafıklığa doğru bir adım atmış olur. Hazreti Pir'in ifadesiyle bu bir küfür sıfatıysa şayet her bir günah içinden küfre giden bir yol vardır.
Bir insan bir günah işlediği zaman imandan o kadar uzaklaşmış ve küfre de o kadar yaklaşmış olur. İsterse namaz kılsın, isterse oruç tutsun, isterse hacca gitsin. Yalan bir lafzı kafirdir. Tekerrür etti. Bir de bunun müzafı vardır. Silinmeyecek şekilde kaydedersiniz. Mesela bu yalanı jurnal demek bana daha hoş geliyor. Gazete onu ifade etmiyor. Şunun bunun ayıplarıyla meşgul olma manasına gelen Fransızcadan alınma zannediyorum. Gazetenin adı jurnal. Bunu bir kısım jurnallara kaydedersiniz. Bu aynı zamanda arşivlere girer. Bu artık basit bir yalan değildir. Teki bir kafir sıfatı olan yalanın katlanmış şeklidir. Bu onda 2 tane, 3 tane, 4 tane yalanın bulunması demektir. 4 tane yalanın sarmalı içinde namaz kılsa dahi bu zavallı derdesttir. Evet, kaydediliyor çünkü arkadan gelen nesiller de o yalanı orada görecekler. Buna müzaaf yalan denir. Bir de bunun yalan olduğunu bildiği halde, nezd-i üluhiyetinde o işin yalan olduğu, mübeyyen olduğu halde, kendi de aksini ihtimal vermeyecek şekilde yalan olduğuna hükmettiği halde, bir lafzı kafiri telaffuza veya kayda veya maşeri vicdana duyurmaya kalktığı zaman, Ziya Gökalp'ın terminolojimize kazandırdığı sözle ifade edeyim. Buna da mükap yalan denir. Üç buğutlu yalan. Bir tane de ben ekleyeyim. Kezibi muhammes, beş buğutlu yalan. Mekan ve zaman, ancak mekan üç buğutludur. Zaman itibari bir buğut olarak ona bir dördüncü buğut olur. Bu ilmin bu mevzuda ortaya koyduğu bir şeydir. Bu meselenin muhammesi yoktur. Beşlenmiş, beş derinlikli bir yalan haline gelmiş. Yalan. Evet, süper kafir yalan söylüyor. O yalan bir kısım jurnallarda değiştirilerek, haşiyeler düşürülerek, şerhler düşülerek toplumun efkarı ifsad ediliyor.
Toplum paramparça haline getirilmeye çalışılıyor. Bütün bunlar karşısında peygamberane bir azim veya velayetkârane bir azim lazımdır ki insan sarsılmadan bunları görmezlikten gelebilsin. Yani bir taraftan bağışlayın habire yalan söyleyenler, beri tarafta da o yalanları bazen sürçülisanla, bazen maksadı şahaneler şu idi, bazen düşünceleri böyleydi ama tam onu ifade edemedi. Dolayısıyla da tarif efradını cami ayarını mani olmadı. Kusura bakmayın, halkımızın çoğu da böyle sarf nahv bilmediğinden dolayı bunları bilmeyebilir. Yanlış anladılar. Öyle demek istememişti. Şimdi bütün bunlar karşısında çok sağlam bir yürekle hiçbir şey olmamış gibi davranmak, Hazreti Piri Mugan'ın oradaki ifadesi gibi bence güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır. Herkes karakterinin gereğini sergiler. İçlerde olan buymuş. Demek ki senelerden beri duygu ve düşünce adına içlerde kuluçkanın üzerinde yattığı, ne diyeyim ona, düşünce kuluçkasının altında yatan yumurtalarda bunlar varmış. Bahane arıyorlarmış. Bunları ortaya dökmek için hazmedemedikleri, sindiremedikleri, kıskançlıkla kıvranıp durdukları bir harekete karşı ah keşke bir şey olsa da patlayıversek. Patlayıversek de içimizdeki eracifi dışa döküversek. Paralel desek, çete desek, şebeke desek, ya hiç umurlarında değil, bu adamlar aldırmıyorlar. Ne aldıracaksın? Numarası durumu uymuyor ki aldırasın onları. Herkes karakterinin gereğini sergiler. Her homurdanma karşısında, şimdi buna ne yapacağız? Buna ne diyeceğiz? Onlara laf yetiştirmeye kalkarsanız, onlar o türlü lafların profesyonel temsilcileri. Başa çıkamazsınız. Siz bir tane bir şey bulalım derseniz zaten yalan lafzı kafirdir. Mukabele edemezsiniz. Doğruyla da karşı çıkamazsınız. Çünkü her gün çok farklı yalanlarla, düzme şeylerle, itibarla oynayıcı şeylerle karşınıza çıkacaklardır. Bence enerjimizi, zihin aktivitemizi onlara yoracağımıza şimdiye kadar birebir insanlarla meşgul oluyorduk. Demek ki Allah Celle Celaluhu bunu az buldu.
Sizin enerjiniz, aktiviteniz, iradeniz, insan olarak yaratılmanız, Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'a ümmet olmanız, Kur'an'a cemaat olmanız adına bu yaptığınız şeyler az. Ne böyle birebir insanlarla meşgul oluyorsunuz? Neden senede biri bin yapmıyorsunuz? Neden binlere ulaşmıyorsunuz? Yolunu bulup, alternatif yollarını bulup. Bir sporcunun topa ayağını vurduğu zaman kaleye gitmesini hesaba katarak, ağlara gitmesini hesaba katarak, isabetli vurması gibi. Birim ama fakat bine talibim. Hatta bazen birim ama binler mukabilindeki birlere talibim. Öyle insanlar vardır ki birdir. Fakat kıymet harbi itibariyle bin eder. Bir akademisyenle meşguliyet. Bir yerde duayen bir insan onunla meşgul olmak, bine tekabül eden birlerle meşguliyet demektir. Bunlar bir yerde seslerini yükselttikleri zaman kitleler üzerinde müessir olurlar. İhtimal ki biz esasen böyle biri bin yapma gayreti içinde sizin say ve gayretinizi hafife alıyor diye zannetmeyin. Çok şeyi söylerken de biraz kendi zaviyemden söylüyorum. Biri bin etmediğimden, bine ulaşma imkanı varken ulaşmadığımızdan dolayı Allah Celle Celaluhu hırpalıyor. Allah en sevdiği insanları bile hırpalamıştır. Enbiyayı hırpalamıştır, evliyayı hırpalamıştır, asfiyayı hırpalamıştır. Bizimki bize göre avamca günahların karşılığı. Onlarınki de mukarrebine göre hakla aralarındaki münasebetin keyfiyetine uygun durumu milimi milimine, milim kelimesi ifade etmez. Milim, milimin binde biri hesabına. O münasebeti koruma korumama, onun münakaşasını yakma bize düşmez. Bizimki terbiyesizlik olur. Harem dairesinde bulunan insanlara has bir tavır, bir davranış meselesi söz konusudur. Biz koridordaki insanlarız. Veya kapının önünde hala elimiz tokmakta içeriye alırlar mı? İntizarı içinde bulunan insanlar durumundayız. Avluda değiliz. Umum kabul salonunda da değiliz. Harem odasında hiç değiliz. Öyle bir maiyeti ilahiye söz konusu değil bizim için. Dolayısıyla o maiyeti ilahiyeyi paylaşan, Mukarrebin, hususiyle akrabul mukarrebin. Onlara günah işledi, hata etti, şöyle dedi, böyle dedi, bu kafirliktir. Fakat seviyelerine göre hakla münasebetleri açısından bir Allah'ın istediği vardır onlardan. O seviyeden istediği vardır. Bir de içtihatlarıyla acaba o muydu, bu muydu diye içtihat ederek ortaya bir şey koymaları vardır. Kaldı ki içtihatta hata eden bile bir sevap kazanır. Evet, onlarla aramızdaki münasebeti de böyle doğu, batı mesafesinde bir açıyla ifade etme mülahazasına bağlayarak geçelim yani. Onlar da çekmişler ama seviyelerine göre işte o içtihatları Cenab-ı Hakk'ın bir yönüyle emir ve fermanlarının dışında o fetaneti azamlara, fetanet sıfatlarına emanet ettiği şeyler vardır. Orada trilyonda bir küçük şayet, bu inhiraf demeden de korkuyorum. Murad-ı Sübhaniye uygun, tam milimi milimine uygun olmayan bir durum ise şayet, ondan dolayı Allah Celle Celaluhu yapar. Bir de şundan dolayı yapar. Bunlar benim en sevdiğim kullarım. Hayatın, tabiatının gereği, adeti ilahinin gereği. La tebdile li halkillah zâlike dinul kayyim. Bu Allah'ın kanunudur, hiç değişmez. Kadimden bu yana devam ede gelen bir adeti ilahidir. Ben bu en sevdiğim insanları buna maruz bırakıyorsam, siz bunlardan masumiyet gibi şeylere dilbeste olup da sonra onun ümitsizliğini, yesini yaşamayın. Hiç farkına varmadan nelere gözünüzü dikersiniz? Bize de bu olmamalıydı. Bakın hiç durmadan koşturuyoruz. Bedel beklemeden, adanmışlık ruhuyla sürekli malımızdan, canımızdan, efendim ne fedakarlıklarda, ne fedakarlıklarda bulunuyoruz. Hafizan Allah bu türlü küstahlıklara girmememiz için Allah Celle Celaluhu urve-i vüska olan o hak ve hakikate sımsıkı sarılmaya ve o kudve-i hasene olan, yani en güzel örnekler olan Enbiya-i İzam'a iktida etmeye bizi bir çağrıdır, bir davettir. Allah o davete hakkıyla icabet eden yiğitlerden, baba yiğitlerden eylesin. Evet, sözün özü şudur.
Şimdiye kadar nicelerine ne demişlerdir? Size böyle paralel diyorlar, sülük diyorlar, çete diyorlar. Şimdi acaba ne yapsak böyle şu hakimlerle bir oynasak da örgüt filan desek, ya bu adamlar hiç silahta kullanmıyorlar. Böyle bunları hayatlar itibariyle tetkik ettiğimiz zaman öyle saf yaşamışlar ki karıncaya bile bilerek basmamışlar. Bunu söylerken bir emniyet, bir güvene binaen söylüyorum. Kıtmir yürürken burada karınca yuvası olma ihtimali var arkadaş. Ayağınızı dikkatle basın. Onların da bir yaşama hakkı vardır. Ben 20 senelik arkadaşıma benim çadırımın yanından geçen, belki de beni zehirleme ihtimali olan bir yılanın belini kırdığı için bir ay konuşmadım onunla. Neden onun yaşamasının önünü aldın? Bunu benim bütün yakın arkadaşlarım bilir. Kimsenin onlara göre demiyorum da kendi ifademdeki nezahet ve nezaketi koruma adına kakülü gülberlerine fiske ucuyla bile dokunmadık, ilişmedik. Ha onlara dokunmalar oldu. Dokunmalar oldu. Onu da bir espriyle ifade edeyim ben. Kanun, nizam bir şey istiyordu onlardan. Mevcut, mevzuat diyordu ki sizler hırsızı takip edeceksiniz. Değişik spekülasyonlara girenleri takip edeceksiniz. Diyorlardı ki ihaleye fesat karıştıranları takip edeceksiniz. Diyorlardı ki bir kısım yabancı servislerin elinde banka numaralarıyla belli olan dış bankalara para yatıranları takip edeceksiniz. Çalıp çırpan hırsızları takip edeceksiniz diyordu kanun. Onlar da kanunların kendilerine emretmek istediği yapıyorlardı. Ve belli bir dönemde de yaptılar. Süleyman Bey Cumhurbaşkanı iken yeğenini içeriye attılar, öldü. Ve onu yakından tanıyordum çünkü İzmir, Buca'daki mimarlık okulunda talebeliğinden. Bizim Naci Beylerle, Mehmet Atalay Beylerle, Mehmet Kadan Beylerle talebeliklerinden biliyorum. Babası da haç arkadaşımdı benim, Ali Bey. Ali Demirel. Yakından tanıyordum ve çok görüşmüştüm.
Belli bir dönemde bir spekülasyonundan, bir bankadaki hilesinden dolayı içeriye attılar. Süleyman Bey devreye girseydi girebilirdi. Girmedi. Neden? Hakkın hatırı âlidir. Hiçbir hatıra feda edilmemelidir. Evladın da olsa, eşin de olsa, kızın da olsa, yakının da olsa, hemfikrin de olsa, o haksızlık karşısında milletin hukukuna müteallik meseleler mevzuunda o hassasiyet gösterilmeli, kanun ve nizamın sana tanıdığı haklar yerine getirilmeli, yoksa sen bir hainsin bunu yapmazsan. Kanun onlara bu hakkı vermişti. Onu bilmiyorum. Belki o vazifeye intisap ederken de ellerini silahlar üzerine koydular. Namusum, şerefim, haysiyetim üzerine kanun ve nizam dairesi dışına çıkmayacağıma yemin demişlerdi. Şimdi bu türlü şeylerle elleri kolları bağlanmıştı. Yemin etmişler. Kanun ve nizam var karşılarında. Fakat bir gün çalma meselesi suç olmadan çıkmış. İhaleye fesat karıştırma suç olmadan çıkmış. Değişik para transferleri suç olmadan çıkmış. Necdet Hoca hikayesiyle arabamı sürüyordum diyor. Kırmızı ışığa gelince durdum. Arkadan bir polis arabası geldi, küt diye bana vurdu tamponlara. Sonra da geldi, hilaf olmasın yakasına yapıştı mı, tehdit mi etti? Ne diye durdun? Hoca çok böyle kestirmeden çok hızlı cevap veriyor. Ben kırmızı ışıkta durma yasağının kalktığını bilmiyordum diyor. Bunlar bu türlü şeylerdeki yasakların kalktığını bilmiyorlardı. Ve dolayısıyla da belki ondan dolayı tövbe etmeleri lazım. Ya Rabbi, çalmaya, çırpmaya, haramiliğe, yasakların kalktığını bilmiyorduk. Kanun ve nizamın değiştiğini bilmiyorduk. Bazı kimselerin özel mahiyette korunacağını bilmiyorduk. Günah işledik. Bu günah elimizden, dilimizden, gözümüzden, kulağımızdan, sair azayı cevarimizden ne zaman vaki ve sadir olduysa biz onların cümlesinden tövbe ettik, pişman olduk, nadim olduk. Bir dahi işlememesine azmü cezmü kasteyledik desinler mesela.